Nihayet Ramses çarkı krallığımıza geldi arkadaşlar. Oyunun en güçlü komutanlarından birisi şu an için. Benim elimde Ramses bulunmadığı için heykelimi biriktirdim. Çark gelene kadar. Şimdi Ramses'i çarktan çıkartıp fullleyeceğiz. Hadi bismillah. İlk çevirişte kafa aldık. Çok güzel. Şimdi bir beşli çevirelim. Güzel bir tane daha attı. Ah be. Hadi bir daha. Bir tane alabildik. Bir tekli çevirelim. Çok iyi. Teklide daha şanslıyız gibi. <laughs> Hadi bir beşli daha çeviriyoruz. Şu ana kadar 3 kafa oldu. Ah, bir tane yanından geçseydin. 4 kafa oldu. Şuradan 5 de buradan geldi, 9. Evet. Bir tane daha çıkartmamız gerekiyor. Açabilmemiz için. Ve geldi. Ramses'imiz açılmış bulunuyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ramses'imizi çağıracağız. Ve sonra fullleyeceğiz. Evet, Ramses'imizi çağırıyoruz. Çağıralım. Hayırlı olsun. Paketimiz geldi, almıyoruz onu. İşte buradasın. Şimdi öncelikle bunun levelini hemen yükseltelim. 60 seviye yapalım.
Bütün skill'leri açıp ondan sonra fullleyeceğim. Yani öncelikle 60 seviye yapacağız.
Bu da şekersiz içiyorsun abi zaten. Azıcık daha şekersiz yap.
Evet.
En faydalı şekersiz. Şekerin faydası yok.
Evet.
Nescafe'de oluyor mu? Şeker geçiyor mu? Ha, bitmiş olduğu için Nescafe. Ben zaten Nescafe şekersiz içerim.
Bu da yeni bir paket. Bu da yeni çıkmış. Ya da daha önceden de vardı, bilmiyorum. Uzun zamandır komutana sıfırdan 60 yapmadım.
İçebilirsin. Bir de içersin, içersin.
Bir yeni paket daha çıktı. Ya da vazgeçtim, bunları kullanmayacağım.
Bu işlem biraz yorucu ama eğlenceli de aynı zamanda. Çünkü sürekli yapabildiğiniz bir şey değil bu. Yani 3-4 ayda bir yapabildiğiniz bir şey. Bu yüzden yaparken biraz eğleniyorsunuz.
Yok.
Bayağı yıldız gitti.
Oğlum saat 2'de
Bu videodan toplam kaç yıldız gittiğinde hesaplayabilirsiniz. Sıfırdan bir komutan fulllediğinizde kaç yıldıza ihtiyacınız var?
Yarın saat Saat 9'da baş yüklemişti. Sabah 8, 9'da kalktım. 9'da kalktım. Yüklemiştim. Ben kalktım
Ve 60 seviyeye ulaştık. Şimdi gelelim becerilerini fulllemeye.
Saat 1'i Emre'de, Emre gibi işledi. Saat 1'e içti. Toplam diyor 6 tane içiyor. Ben içilmiyor. İçmeyeyim diyorum ama sonra bazı insan sıkılıyor.
Çok garip, hepsini birinci skill'e attı. Acaba sıralı mı gidecek? Yok, şimdi karışık atmaya başladı.
Aslında içmemeye çalışacağım biraz.
Ama isteseniz atmaz yani ilk skill'e.
Saat 1'e. Bir ama sonra yapınca elle Biraz kaybolmuşum ben diyorum. Yoksa ben neydi bu? Ne? Ne ha. Araba babam yok. Güzel. Akşam kusura bakma.
Yetenek ağacını daha dağıtmadık. Ve sıradaki komutanımız arkadaşlar. Hemen aşağıda geliyor. Bu. Sıradaki komutan bu. Bunu fullleyeceğiz. Yani fullleyeceğimiz zaman bunun da videosu gelecek. Ama bunu valilerden fullleyeceğimiz için yani bekletmeyeceğim. Alır almaz hemen skill'lerini basmaya başlayacağım. Bu yüzden Ramses'teki gibi bir video göremeyeceksiniz bunu fulllediğimde. Ama uzmanlığına çeken mutlaka video çekeceğim. Ve sıradaki komutanım bu ve ondan sonra yeni çıkan iki komutana odaklanacağım. Bunlar da sırayla gelen paketler, komutanı çağırdığında, 5 yıldız yaptığında ve 6 yıldız yaptığında. Evet arkadaşlar, Ramses'imizin son hali bu şekilde. Bu da Edward'ımız. İkisi kaldı. Sadece eldiveni bekliyorum. Dizlik tamam ama eldiveni bekliyorum. Onun taslağı olduğunda Edward'da set haline getireceğim. Sonra yeni gelecek okçu komutanlar için yine mor setimi hazırlayacağım. Efsanevi set, ya pardon, destansız setimi o komutanlar gelmeye hazırlamış olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.